Кестами дважды на всякий случай.
Bırak.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki tane kart deniyoruz. ÇALHANOĞLU ve KAKA ikon. ÇALHANOĞLU'nun özellikleri bu şekilde. 4-5 ayağı var. 4 tane beceri hareketi yapabiliyor. Boost'u neymiş? Görüş boost'uymuş. Hızlanması da bu. Fazla hızlı koşamıyor, onu söyleyeyim. Çok golcü, ofansif bir oyuncu da değil. Nasıl bir oyuncu dersen hızımızı da yok. Çok fazla da koşamıyor. Pas oyuncusu ya, orta sahada alacaksın vereceksin. Al gülüm ver gülüm. Yanındakine verecek, sağa sola verecek falan filan. Öyle alayım ekarte edeyim de sağa çekeyim sola çekeyim gibi bir şey yok. Zaten asiste yönelik bir oyuncu değil mi zaten? Hep öyle oynuyor. Yanındakine, sağdakine, soldakine veriyor falan. Böyle bir kart gen basılırsa ne olur bilemem. Daha iyi kartlar var MO'da. Hem defans hem ofans. Bunda defans yok ki. Ofans da yok. Ne yapacak? Ortada pas verecek sadece. Öyle bir oyuncu arkadaşlar. Böyle de yakalayacaksın, ona pozisyon atacaksın da yani kornerde falan sekecek de ceza sahasının dışında gelecek ona, gelişine kapatacak falan. Öyle tarzda bir oyuncu. Ben burada alıp giden orta sahaları çok denedim var kanalda. Bu öyle o tarzda bir oyuncu değil. Öyle alıp gitmelerini ben deniyorum kanalda şu anda da. Alıp gitmelerini deniyorum işte. O tarzda oyuncu değil. Zorlanıyor baksana buralarda yani. Çok öyle bir oyuncu değil. Pas oyuncusu bu. Pas oyuncusu. Sağ ayak reytingi var. O kadar da sağ ayağıyla iyi vuramıyor yani arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada da direkten döndü topu. Böyle pas yapacaksın, anladın mı? Bak atacaksın kurtulacak böyle. Buralarda bindirirse işte gelişine vuracaksın. Ben burada hadi sert vurmuşum, vuramamışım. Eğer seven varsa bunu yapar. Baksana koşamıyor ya. Çok iyi koşu yok. Gen basarsan artar tabii ki ya. Buna gen basacaksın. O zaman artar hızlanması. Hakan ÇALHANOĞLU. Milan formasını tekrardan giydirmişim ona, baksana. Buralarda geçemediğim için hemen pas atıyorum. Siz de alınca böyle kullanırsanız seviyordur adam. Alır. Bu şekilde kullanın yani. Fazla ileri çıkarmayın topta. Kaybedersiniz. Kalenize gol olur. Ben hep ileride kaybettim. Hep gol yedim. Hakan ÇALHANOĞLU'da kaybettiğim pozisyonları. Bunda sağında solundaki adamlar kaçtı mı pas atacaksın. Yani şunları yap, tamam kurtul. Böyle yaparsan kaybedersin. Kalende gol olur.
Şöyle yapacaksın işte bununla. Vereceksin, kurtulacaksın. Çok da kaleyi net görürsen sağ ayağıyla vuracaksın. Bu öyle bir oyuncu abi bu. Bundan başka bir şey bekleme. Yani o Van Aken gibi bir şey bekleme bundan. <laughs> Alsın gitsin işte ayak içiyle vursun çatala falan bekleme. Bu kart böyle. Kaka'ya geldik. KAKA. Kaka'nın özellikleri bu şekilde. Gökkuşağı yapıyor. 4-5 ayağı var. Bayağı gol attım. Fena bir karta benzemiyor. Bu da böyle MO alayım gideyim MO'lardan değil. Bu da zaten pas oyuncusuydu arkadaşlar. KAKA bildiğiniz çok iyi bir pasördü. Ben izledim, çok maçını izledim. Adam çok iyi pas atardı. Ayak içini en iyi kullanan dünyada oyunculardan bir tanesiydi. Bir de şutu güzeldi. Öyle bir oyuncu bu da. Yani öyle çok üstün yetenekli olan bir oyuncu değildi. Basit oynardı futbolu. Kartı da öyle gelmiş zaten. Şutu iyi, sağ sol güzel. 4 olduğuna bakmayın sol ayağının. Vurmayı bilirseniz açıyı ve gücü ayarlarsanız o şut gücünü o zaman gol yapar. Burada bakın mesela sol ayağıyla atıyorum kornerde. Bak açıyı buldum. Yavaşça bas çek yaptım yere kadar yazar bunları. KAKA. 4 tane beceri hareketi var ama böyle orta sahadan alayım falan gideyim dersen. Ben denedim gittim mi iki tane. Kaptırdığım yerlerde oldu. Ya bunu seven kart arkadaşlarım var bu kakayı iş yapar yani. Gen basınca bir de gen basacaksınız siz. Falsosunu güzel veriyor sağ ayağıyla baksana. Direkt karşıdan nasıl verdi falsoyu? Bak şimdi falsoya bak. İş yapar. İkon dizenler de var kakayı. Bir de gen basacaklar buna. O zaman daha da güzel olacağını düşünüyorum. Bak burada bindiriyor KAKA. Attı ona. Hop bir rahat face shoot. Açıyı düzeltti mi yazar. KAKA Leyte. Milan formasını giydirdik ona. Burada yine bak aldım orta sahadan. Çift dokunuşu güzel yapıyor. Buralardan efsane vuruyor yalnız ha. Sağ ayak reytingiyle buralardan çok iyi vuruyor. <laughs> Yani son şeyde vursanız ne derler ona? Son güce kadar bassanız şutu da burada çatala bile gönderir. Kaçırmaz yani bunu.
Sol ayakta da attı. Bayağı gol atmışız Kaka'yla. Düşünenler varsa bu video tam onlara göre işte. Kaka'yı. Bir de gen basacaklar. 94. Fiyatı kaç para düşer? Alırsınız. Kaka'yla oynuyorum dersiniz arkadaşlar. Kaka'da artık kaçırdığı pozisyonlara girdik. Kaka'da şey bir oyuncu değil yani. Direkten döndü bak burada da. Böyle paslı falan oynarsanız, geldi mi çakarsanız öyle daha mantıklı, daha güzel olur. Yani daha çok performans alabilirsiniz öyle diye ben yorumumu belirteyim arkadaşlar. KAKA videosunun da sonuna doğru artık yaklaşıyoruz. Kaybettiği pozisyonlarda yani ben böyle çalım denediğim için kaybettim. Yoksa buralarda verip ona boş alan yaratsanız Kaka'ya, geldiğinde yapsa vurur. Bak sol ayakla da nasıl vuruyor ya. Sol ayağı da 5 gibi vurmuyor mu yani? Çok iyi vuruyor. Ben beğendim ya Kaka'yı. Bak burada dikine gidiyorum mesela. Buralardan iyi kurtuldu, sıyrıldı. İş yapar. Evet. ÇALHANOĞLU ve Kaka'yı denedik. Bir önceki videoda da Insigne ve Martinez'i denedik. <clears throat> Bakalım bu videodan sonraki video hangi review gelecek İtalya'dan? Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşçakalın.